Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tatlış kurbağadan kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Burada da gösterebilirim. Gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ters düz takla, düşmanı hakla.
Ve parkuru yapmayı başlayalım.
Boş boş durma, videomu like'la.
Her gün zaten hep buradan gidiyoruz. Acaba neden yapmışlar? Ve ok gösteriyorlar. Biliyoruz abi. Biz artık bunları ne diyorsunuz ya? Değil mi arkadaşlar? Ne diyorlar? Biz hiçbir şey bilmeyenler miyiz acaba? Hayır tabii ki de. Her şeyi bilen bir kişileriz biz. Ben biz bunları bitirmeliyiz. Çünkü biz, biz buralarda proyuz. Bra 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 bra.
Hanımefendi, ben deliyim.
Aha bakın ördek orada. Abi abi şuna basacağım. Bay bay bay. Ah, aha aha aha. Geliyor geliyor. Aa, arkadaşlar çok tatlış. Ama gerçek adını bilmiyorum. Tatlış ördek işte.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Koş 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 gel. E, bu burada kaldı. Bu burada kaldı. <laughs> Bunların ömründe değil ki. Tabi butonu iyi ki bastım. Diğer cadı gibi değilim arkadaşlar. Ah gelmiyor. Kimse gelmiyor. Aa bu ne? Aa. Gelmiş benim hediyem. Hoş gelmiş. Gelmiş gelmiş. Hoş gelmiş. Gelmiş gelmiş. <coughs> Hoş gelmemiş. Dere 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 dere. Aa bu sefer bu farklı arkadaşlar. Görürsünüz farklı. Sen sen sen. Sen.
Oynamıyorum ya.
Orivis lava lava lava. Orivis lava lava lava. Orivis lava. Aa. Hayır. Sonra da atlayamıyorum. Abi sıcaktır. Abi ne bak. Aa! Ben burada neden zorlandım acaba sorabilir miyim? Sorabilirim. Hayır. Tabii ki de hayır. Hayır diyorum buna. Hayır diyorum. Hayır diyorum ben buna. Hayır diyorum. Geliyor. Ee, gelmiyor. Geldi bile. Gelmiyor deyince geliyor. Gel, geliyor deyince gelmiyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gelmiyor deyince geliyor. Aha aha. Geliyor yine orada. Oradaydı, ne ara buraya geldi?
Capybara'da da burada yakalanmıştım. İlk yakalanmadım. My Melody Hello Kitty Sinamar Sinamar Den zen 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 u u u a. Bu giderek küçülüyor oğlum. Ne oluyor buna? Değil mi arkadaşlar? Giderek küçülüyor. A. Ne kadar salağız biz. Ben ben ne kadar salağım ben. Buraya gelmişim, oraya bastım.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ya sabır ya. Hadi abi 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 sıcaktır. Abi ben bununla da yaparım. Yapıyormuşum bize. Z Z Z Z R. Şimdi neden gözümüz şey oluyor? Sarı. Yoksa gözümüz de bir sarı oluyor. Olamaz. O zaman biz oyunu bitiririz. O zamana kadar gözümüz sarılıktan kurtulur. Zen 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 zen. Aa yavaşladı. Aa! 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 Ben neden açtım bunu şimdi? Salak. Salak mıyım? Yok. Şimdi gluk gluk içtim ya. Gluk gluk. Abi içtim ya, gluk. Basıyorum. Bastım. Gluk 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 gluk. Bir şey olmaz. Gluk gluk. Heh ya. Sonza. Ve run alay. Zen zereren zen zen zereren zereren zene zene zene. Oho oho. Oho. Ay, önüme çarptı. <laughs> Tamam. Geçtik. Kuş kuş kuş. Ben böyle çekeyim. Bak tam burada buraya. Ah. O yok ki. Kaybettim. Ya sabır. Hemen öylece kaybedemiyoruz. Değil mi? Kaybediyoruz onu. Hala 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 hala. Tamam ya, göstermenize gerek yok. Depo depo. Buna basacağım yine ya sabır. Ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır. Bunu sadece alabiliriz. Diğerlerini alamıyor muyuz? Bir merdiven bul. Acaba nereden bulacağım? Acaba. Acaba. Da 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 tam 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 tam.
Abi sana mı bastım ben? Ben bunu dedim. Canı com. Johnny com. Johnny com. Kişim bu da değil. Hileli değilmiş. Bu detaylı ayarlarla yapılmış ve böyle bir hale gelmiş arkadaşlar. Bunu Barney'nin hapishanesi ilk başlattı ve herkes başka başka kişilerden yapmaya başladı arkadaşlar. Bizim gibi. Sadece detayları, renkleri ve kişileri değiştiriyorlar arkadaşlar. Ya da hiç farkı yok. Ve bütün şeyler aynı. Parkurlar demek istedim. Vanalar, vanalar hiç yer değiştirmiyorlar. Neden mi? Çünkü yapanlar, yapmak isteyenler hiç boşa harcamayıp orada bırakıyorlar. Ben olsam Barney'nin hapishanesini, vanalarını yerine hep değiştirirdim. Yapımcısı olsaydım tabii ki de. Ama ben bir oyun yapamıyorum maalesef. Reklamları kapattım. Akşama kadar oynadım. Dedim ki herkes yanımda değil. Herkes yanımda uyuyor değil. Değil, değil, değil. Arkadaş yere bir düşmeyelim ya. Sabahtan beri düşmüyorduk. Bir de şu an mı düşeceğiz yere? Kesin bu da hilelidir. İnşallah dememiş miydim? A, A, U, I, A, I, E, O, I, A, O, I, A, I, I, O, I, A, O, I, A, I, I. Ben yürüyor muyum? Ben hiç elimi bile kaldırdım arkadaşlar. Hiç yürümüyor. Buradan yürüsek. Ay, orada merdiven yok ya. Sen, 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 sen. Göklerde kartal gibi. Lay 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 lay. Na na lay. Aha şef. Tavayı aldı kafama vuracak şef kurbağa. Tatlış kurbağaya hiç benzemiyor. Galiba şef kurbağaymış adı. <coughs> Geliyor. Ulan. Aa bana attı ama. Tamam tamam. Sen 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 sen. Abi bir, iki, üç, dört. Neden canı azalmıyor? Ben olsam azaltırım. Ta bu şimdi beni hep meyve suratıma atıyor. Atıyor.
Dur lan. Seni var ya ikiye böleceğim. Şimdi at lan meyve. Nasıl atacaksın çok merak ediyorum. Hadi hadi. Hadi. Görmediniz. Yes. Bunun yüzünden meyve attı, göremediniz öldüğünü. Keşke patlasaydı. Allah'ım. Bana şükürler olsun. Ben kendime minnettarım. Kendimi kendim kurtardım çünkü. Allah'ım. Kendime minnettar olmalıyım ama olamıyorum. Geliyorum işte çıkışa. Çıkış mıdır bu? Hep kenardan gitmeye cüret etmelisin. Hep kenardan gitmelisin çünkü bu oyunun bagasıdır. Hep kenardan gitmelisin çünkü oyunun bu bagasıdır. Hep kenardan gitmelisin çünkü oyunun bag be bagıdır. Bagıdır. Oğlum ben en son buna mı yat? Bu benim arkamdaydı. Ne ara? O, I, O, I, O, I, A, A, I, E, E. Şimdi matematik sorusu. Tamam. Şimdi. Tamam. Bunu karıştırmamız düşer ve öyle. Pat koyduk. Koyduk şekerler alsın Allah'ım. Koyarsak olmaz. Bir olur. Tamam. İlk defa tekte yaptım buna. Hazal. Aa, benim takipçim. Evet. Hoş gelmiş. Ben de şöyle vurayım bunu. Geber. Sadece kollarını, kollarını atıyorsunuz arkadaşlar. Bak bak kolu çok az e, canı kalmış. Bunun koluna da vurursak biter. Bu diğer kolunu vurursak sadece. Kendisine atmayacağız. Koluna vuracağız arkadaşlar. Yemek atacağız. Hasar görecek yağlı mağlı şeylerle. O yüzden bir kere daha attık mı ölüyor zaten. Elleri olmadığı için bu da ölüyor. Sen iki bir kere ölmüştün. Ne ara geldi? Doğru ya. Bu burada oradaydı. Öldürmüştüm. Patlatmıştım. Burada çıktı. Yoksa doktorlar onu iyileştirdi mi? Yine ayakta sürüyorum. Yerde bir şey yok. Uçuyorum. Emniyetim yok. Vay canina. Şaka şaka ya. Şimdi görmezsinler. Polisler izliyor beni. Sence ben buradakilerinizden alayım.
Hem de bu oyunu artık oynamayacağım ki, sadece bir kerecik oynayacağım. Gel gel gel. Şimdi kaktüsleri atarsam olmuyor, çarpıyor gidiyor. Kendime atabiliyorsam, yok, kendime atamıyorum. Kendime au, au, au. Domates. Domates. Böyle açıyorum, bakıyorum nerede bitiyor. Şimdi one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine. Ara, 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 ara. Yeni baştan yapıyoruz arkadaşlar. Bitti. Z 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 Z. This is Omega Game Studios adlı yaratıcının tamamlandı. Alımdım nasıl tamamlandı? Şimdi bakıyoruz ne olmuş ne olmamış. Hayır be, sana mı bastık biz? Tanı tanı. Ve arkadaşlar oyunu bitirdik gördüğünüz gibi. En sondayız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.